Selam arkadaşlar, hepsibirarada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Evet, gördüğünüz gibi yine PlayStation birimiz sahnede. Bugün konumuz arkadaşlar şöyle gösterelim. Şurayı çok iyi bilirsiniz. C D'leri buradan okuyor biliyorsunuz arkadaşlar PlayStation birimiz. C D okuyucu ya da lens diyorduk biz buna. Bu zamanla arkadaşlar biliyorsunuz C D'leri okumaya başlıyor. Oynadığınız oyunlarda işte kasılmalar, takılmalar başlıyor. Doğal olarak ne yapıyorsunuz? Siz de bu parçayı değiştiriyorsunuz. Ee, zamanında tabii biz de böyle yapıyorduk. Arkadaşlar bunun bir tane yöntemi varmış. Yani bu lense, e, giden direnci azaltıp lense giden gücü arttırma yöntemi varmış. Tabii bunu zamanda bilsek biz de yapardık ama e, nerede o iki binlerin başlarında işte doksan sonlarında öyle internet vesaire falan bilmiyorduk. Bunu da ben de e, şu bir sene içerisinde öğrendim. Dedim sizlere paylaşayım. Yani PlayStation birinizin gözü yorulduysa, bu okuyucusu yorulduysa bunu biraz daha idare edebilirsiniz. En azından hemen değiştirmezsiniz. Bir müddet daha idare eder. C D'ler okumaya başlar. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu göstereceğim bu videoda. Şöyle öncelikle PlayStation birimizi bir açalım. Zaten kolay arkadaşlar. Herhangi bir tane yıldız tornavida ile şöyle bir tane yıldız tornavida ile açabiliyorsunuz. Hemen şöyle açayım. Evet, vidalarımız tamam. Toplam altı tane vidamız var. Şöyle çevirelim. PlayStation birimiz arkadaşlar kapağından açalım. Şuradan arkadan şu parçası da çıktı. Evet, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar C D okuyucumuz bu, lensimiz bu. Şurada şeridi var. İsterseniz buradan şöyle güzelce dipten tutup çıkarabilirsiniz. Bir de gücünü sağladığı kablo var. Onu da buradan yine böyle çıkarabiliyorsunuz. Ben size çıkarmadan göstereceğim tüm PlayStation bir lensinin, e, gücünü nasıl arttıracağız. Yani C D'leri diyelim ki okumuyor. Orijinal veyahut da kendi yazdırdığın C D'leri okumuyor. Benim makine arkadaşlar orijinal C D'leri okuyordu ama kendi yazdırdığım C D'leri okurken biraz zorlanıyor idi. Bu arada makineyi ben daha önceden açtım ve, e, aldığım kişi de bile bilmiyormuş bunun çipli olduğunu. Nasıl oluyorsa tabii bilmiyorum. E, ama makine gerçekten temiz. İçini falan her şeyini falan baktım. Çok ufak temizlikler yaptım işte. Makine bu arada çipliymiş ama sıkıntı yok, bir ara çıkarayım mı falan dedim. Sonra niye çıkarayım dedim, fark etmiyor. Hem yazılımı da kırabilirim. Direkt kendi çipli haliyle de bırakabilirim diye düşündüm. Neyse, şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun gözüne, e, giden gücü nasıl arttıracağız ve C D'leri nasıl okuyacak onu gösterelim. Bir tane şöyle direnç metre, işte multimeter veyahut da arkadaşlar, e, dijital metre dedikleri bir parça var. Bunu almak zorunda değilsiniz ama alırsanız sizin için iyi, çünkü e, bunda direnci azalttığımızda o, burada ekranda göster, e, göstergeler çıkacak. İşte beş yüz altı yüz vesaire yazacak. Onları görürsünüz. Ona göre işte direncini azaltıp kısma falan yapabiliyorsunuz. O açıdan iyi. Şimdi nasıl olduğunu gösterelim. E, şunu öncelikle arkadaşlar şöyle direnç kısmına getireyim.
Şöyle iki K kısmına getirelim. Şu anda birde gördüğünüz gibi. Siyahla zaten kırmızı tarafı şöyle takılı kalsın. Şöyle tam ortalayalım. Heh. Bir kırmızı bir siyah ucu var. Bu arada siz bunu kullanmayı benden daha iyi bilirsiniz. Ben de internet araştırdığım kadarıyla öğrendim. O yüzden çok profesyonel değilim bunu kullanmada ama elimden geldiği kadar yardımcı olacağım size. Arkadaşlar bakın PlayStation bir çevirdiğimde şurada bir tane vida gibi yer var. Gördünüz mü? Bakın şurası. Bakın görüyor musunuz şurayı? Şimdi şöyle çevireyim ben. Benim için daha iyi olur. Sıkıntı çıkarırım derseniz bu lens tarafını çıkarırsınız siz. Yani bu böyle tutmak biraz işte düşebiliyor. Ben göstereceğim ama. Şimdi şurada şöyle e, gösterelim. Bakın şurada üçlü bir nokta var. Bir üst tarafında bir de aşağıda iki nokta var. Şu üst taraftakine kırmızı elimdeki arkadaşlar direncin e, şeyini koyacağım. Parçasını. Alt tarafına da arkadaşlar siyah tarafını koyacağım. Buradaki ortadaki vida gibi yerde sağa doğru çevirirseniz, yani şu saat yönüne doğru çevirirseniz bu arkadaşlar direnci düşürüp lense giden gücü arttırıyorsunuz. Şöyle sola doğru, yani saat yönünün tersine doğru arkadaşlar çevirirseniz direnç artıp lense giden güç azalıyor. Biz ne yapacağız? Bizim gözümüz dediğimiz gibi artık yıpranmaya başladığı için, yani artık ben yoruldum kardeş yıllardır artık sana C D okutuyorum diyor ya. O zaman biz bunu ne yapacağız? Lense giden gücü arttırmamız gerekecek. Yani sağ tarafa çevirip direnci azaltıp lense giden güç artacak. Şöyle gösterelim. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Üst tarafa kırmızıyı, sağ tarafa siyah koydum. Bakın ortalama kaç yapıyor? Şöyle bir daha tam değdirelim. Bakın beş yüz beş, beş yüz altı civarı. Bakın ortalama beş yüz beş, beş yüz altı gibi gördünüz mü? Kırmızıyı üstte, siyahı da alt tarafa tutturdum. Orada ortalama beş küsür. Tabi sayılar hep değişebilir. Tam o tutturduğunuzda işte o sabit beş yüz beş, beş yüz altı yazıyor ya. Şunun gibi bakın. Heh, tamam. Şimdi bunun e, orijinal hali, örnek veriyorum ki siz de ilk tuttuğunuzda, hiç bunun için ayar yapmadığınızı düşünün. Siz de arkadaşlar ilk tuttuğunuzda e, değişecektir. Mesela ben şuraya kağıda kendim not aldım, size söyleyeyim. Bendeki arkadaşlar ilk normal halinde altı yüz ikideydi şuradaki ölçerde direnci. altı yüz ikide normal PlayStation bir orijinal C D'lerini çalıştırıp kendi yazdırdığım C D'leri çalıştırmıyordu. Yani çok zor çalıştırıyordu. Sonra biraz şunu sağa doğru çevirdim. Şu arkadaşlar yer var ya bakın. Şuradaki o noktalı yer var ya, göstereyim tekrar. Arkadaşlar şu ortadaki yer var ya bakın vida gibi yer. Oraya koydum. Çok hafiften biraz sağa doğru çevirdim. Şöyle çok hafiften şöyle tutup çevirebiliyorsunuz. Ben mesela oraya biraz çevirdim. Dediğim gibi şurada tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Böyle sağa çevirdiğinizde şöyle hafiften şunu ortaya tutturuyorsunuz ya şu tarafa. Sağa çevirdiğinizde direnci azaltacaksınız. Lense giden güç artacak ama şöyle sola doğru şöyle çevirdiğinizi düşünün. O zaman ne yapacaksınız? Direnci arttırıp lense giden güç azalacaktır arkadaşlar. Şöyle koyayım. Size şimdi nasıl olduğunu az çok böyle gösterdim. Ben kendim değiştirmeyeceğim. Neden değiştirmeyeceğim? Size arkadaşlar söyleyeyim. Bakın benim makine. Şurada ben notlarını falan aldım zaten.
İlk başta altı yüz ikideydi direnci normal hali. altı yüz ikideyken sadece orijinal C D'leri açıp elimdeki işte o kendi yazdırdığım C D'leri arkadaşlar açarken sıkıntı yaşıyordu. Çok zordu. Sonra biraz böyle oradaki arkadaşlar vida gibi yeri sağ tarafa çevirdim. beş yüz yetmiş ikiye getirdim. beş yüz yetmiş ikide de yine aynı şekilde orijinal açtı. Sonra biraz daha sağa çevirdim, böyle biraz fazla çevirdim. E, dört yüz elli dört sayısına ulaştım. Orada da yazdırdığım C D'leri açtı. Orijinali açmadı ama ses yoktu yazdırdığım C D'lerde. Mesela arkadaşlar bir tane kendim oyun yazdırmıştım işte. Örnek veriyorum, Test Drive'ı düşünün. Taktım. Ses yok. Oyunu açtı ama orijinal C D'leri açmıyordu. Sonra arkadaşlar biraz sola çevirdim. Direnci arttırdım. Ne oldu? Lense giden güç azaldı. beş yüz kırk ikiye çevirdim. En baştaki altı yüz iki idi zaten. beş yüz kırk ikiye çevirdiğimde de yine sadece orijinal C D'leri çalıştırdım. Dedim bir türlü ayarını bulamıyorum. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi biraz böyle ufak ayar yapmanız lazım. O yüzden zaten bu direnç metreye ihtiyacınız olacaktır. Ufak ayar için iyi ama kendim ben buna ihtiyacım yok. Kendim ufaktan ayar yapıp görürüm derim derseniz de zaten orada, e, şey şurada göstereyim tekrar. Evet, orada arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi bakın böyle içinde yuvarlak bir delik var ya, ucu var böyle. Ucuna göre mesela sağa çevirdiğiniz uç biraz sağa kaydı. Sola çevirdiğiniz biraz sola kaydı. Oradan kendinize örnek alabilirsiniz. O da aklınızda bulunsun söyleyelim. Sonra ne yaptı? Ne demiştik en son? beş yüz kırk ikide de benim, e, şurada yazıyor zaten, sadece orijinalde çalıştırmıştı. Sonra dur dedim, ben bunu biraz daha sağa çevireceğim. En sonunda arkadaşlar kendi makinemin ayarını buldum. dört yüz doksan altı sağa doğru çevirdim. Direnci arkadaşlar azalttım. Lense giden gücü arttırdım ve dört yüz doksan altıda orijinal ve kendi yazdırdığım oyunları çalıştırdım. Ondan sonra arkadaşlar orijinal ve kendi yazdırdığım C D'leri rahatlıkla oynayabiliyorum. Şu anda daha güzel oldu. Arkadaşlar PlayStation birin gözü yorulduysa ister jailbreak kırma işlemi yapılmış makine ya da, e, normal çipli makine olsun arkadaşlar, yapabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde işe yarıyor. PlayStation birinizin, e, gözü gayet iyi durumda oluyor. En azından değiştirene kadar sizi idare eder. Videonun başlarında dediğim gibi keşke bu zamanda bilseydik, buna bir ayar çekerdik. O oynayamadığımız işte takılan oyunları biraz daha iyi oynardık. Arkadaşlar umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ee, evet, bu nostalji PlayStation'ı ben çok seviyorum. Sizin de, e, böyle sorunuz varsa bu şekilde giderebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.